Bak, senin için aldım bunu. Ciddi misin? Nereden buldun? Bahçede denk geldim. O haliyle görünce bir anda sen geldin aklıma. Sen hep kalbimin en kıymetli yerindesin. Her zaman. Ve şimdi bu duygusal hikayenin sesli versiyonu sizlerle. Yeni fragmanda Zeynep'in gözyaşları içinde Halil'e sımsıkı sarıldığı o sahne herkesi derinden etkiliyor. Bu görüntü Halil'in Zeynep'i Didem'den kurtardığına dair güçlü bir ipucu olabilir. Ama unutmayın, Didem kolay kolay vazgeçecek biri değil. Perde arkasında çok daha karanlık planlar devreye girmiş gibi görünüyor. Bu defa hedef Zeynep'in canı değil, onuru ve itibarı olacak. Didem'in amacı net, Halil ve Zeynep'i birbirinden tamamen koparmak. Bu savaş ya onları birbirine daha da yakınlaştıracak ya da sonsuza dek ayıracak. Ama asıl şok edici gelişme Hikmet ve Halil'in cephesinde yaşanıyor. Fragmanın sonunda ikili loş bir odada gizlice buluşuyor. Ve şu söz yankılanıyor. Bu savaşı sadece birlikte kazanabiliriz. Bu cümle, büyük bir tehdide karşı ikilinin omuz omuza mücadele vereceğinin habercisi. Peki bu ortak düşman kim? Tahsin mi? Yoksa tahmin ettiğimizden çok daha güçlü biri mi? Tüm bu soruların yanıtı sürprizlerle dolu yeni bölümde ortaya çıkacak. Rüzgarlı yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de. Kaçırmamak için kanalımıza abone olun, bildirimleri açın.